Dikkat! Zeki insanlar seni nasıl test eder serisi bölüm 6 başlıyor. Açıklama yapmadan bekletme testi. Karşınızdaki kişi sizi hiçbir açıklama yapmadan belirsiz bir süre için bekletir. Amacı kesinlikle sizi cezalandırmak değil, stres altındaki enerjinizi, sabrınızı ve kontrolünüzü gözlemlemektir. Soğukkanlılığınızı koruyabiliyor musunuz? Yoksa içinizdeki güvensizlik hemen dışarı mı çıkıyor? İlk birkaç buluşmanızın ardından plan yaptınız. Saat 8'de buluşacaksınız. Saat 8:15 oldu. Hiçbir mesaj veya arama yok. Yapacağın doğru hamle şöyle. Sakinliğini korursun, panik yapmaz, hemen neredesin diye mesaj atmazsın. <laughs> Belki içinden trafikte kalmıştır diye düşünürsün. Saat 8:20'de sakin, nazik ve güven dolu bir mesaj atarsın. Merhaba, her şey yolunda mı? Burada bekliyorum, acele etme. Neden geçerlidir bu cevap? Olgun, güvenen ve sabırlı bir profil çizdin. Karşı tarafa senin hayatında acil şeyler olabilir, anlayışlıyım mesajı verdin. Bu olgun bir ilişkinin temelidir. Enerjin sakin ve pozitif kaldı. Eğer şöyle yaparsan saat 8:05'te mesaj. Neredesin? Saat 8:10 mesaj soru işaretleri 8:15. Ciddi misin? Beni bekleterek oyun mu oynuyorsun? Saat 8:17'de özür dileyerek bir mesaj alırsın. Trafik çok kötü olduğu için telefonun şarjının da bittiğini söyler. Neden hata yaptın? Kontrolü tamamen kaybettin. Güvensiz, sabırsız, suçlayıcı bir enerji yaydın. Karşı taraf ufak bir gecikmede bu kadar tepki veriyorsa ileride ciddi bir sorun yaşadığımızda nasıl bir kaos çıkar diye düşünür. Bu büyük bir kırmızı bayraktır. İş hayatından da konuşalım. Önemli bir iş teklifi veya proje için mülakattasınız. Görüşme saat 10'da olacaktı. Size gösterilen yerde bekliyorsunuz. Saat 10:15 oldu. Sizi içeri alan olmadı. Hiçbir açıklama yapılmıyor. Şimdi doğru hamle geliyor. Sakin ve profesyonel bir tavırla beklemeye devam edersin. Belki notlarına birkaç kez daha göz atarsın. Saate baktın 10:20, ilgili kişiye kibarca sorarsın. Affedersiniz, 10'daki görüşme için bekliyorum. Acaba falanca bey hanım bir hatırlatma yapabilir misiniz? Müsait olduklarında görüşme için buradayım. Hiç sorun değil. Neden bu size avantaj sağlar? Soğukkanlılığınızı ve profesyonelliğinizi korudunuz. Anlayışlı ve esnek olduğunuzu, küçük aksaklıkları kişisel algılamadığınızı gösterdiniz. Bu iş dünyasında aranan bir özelliktir. Enerjiniz güven verici ve olgundu. Ha tabii sizi bir saat beklettiler ve bir açıklama yoksa o başka tabii. Bu testin tek bir amacı var. Sabrınızı ve öz denetiminizi ölçmektir. Hayat inişli çıkışlıdır. Her zaman her şey plana göre gitmez. Zeki insanlar planlar bozulduğunda da sizin enerjinizin nasıl değiştiğine bakarlar. Sakin kalabilmek her zaman en güçlü cevaptır. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.